Başkanım hoş geldin.
Yaklaşık iki hafta önce ben ve yol arkadaşlarım sizlerin de desteğiyle Boluspor'umuzu daha iyi yerlere getirmek için kolları sıvadık. Ve seçildiğimiz günün akşamından itibaren gece gündüz demeden her ekip kendi görev dağılımına göre üzerine düşenin çok çok daha fazlasını yapmaya çaba sarf ediyor. Gerçekten şu anda müthiş bir sinerji var yönetim kurulunda. Ee, yeni projeler, Boluspor'un menfaatleri açısından, özellikle şu mali tabloyu düzeltme açısından gerek şehrimizin iş adamları, esnaf abilerimiz, kardeşlerimiz, bunlar konusundaki desteğimiz şu anda yükselerek devam etmekte. Bunun için de tabii katalizör olan, köprü olan, bizzat görüşme yapan, yeni reklam kaynakları bulmaya çalışan yönetim kurulu üyelerimize nezdinizde teşekkür ediyorum. Bu zorlu bir süreç, bunun farkındayız. Ama Allah'ın izniyle hep beraber birlikte bu işi başarabileceğimizi e, tahmin etmiyorum. Buna eminim işin açıkçası da. Bu yolda da bize verdiğiniz her türlü maddi ve manevi desteklerden, bizim sinerjimizi, moralimizi, motivasyonumuzu yükseltmek adına yaptığınız fedakarlıklardan dolayı da bizzat şahit olduğumuz, beraber yol yürüdüğümüz, her ne kadar siyaseten farklı görüşlerde olsak da Boluspor hepimizin değeri. Ben sizin e, belediye başkanlığı sıfatınızı da bir yere koyarak iyi bir Boluspor taraftarı olduğunuzu ve futbolu ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum. Bu sevgi hakeza ben ve yönetim kurulunda da böyle. Boluspor bizim ortak değerimiz. Biz bu yolda beraber bir abi olarak, bir kardeş olarak, bir dost olarak, bir arkadaş olarak e, iyi şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Ben belediye başkanı olarak Boluspor'a destek vermekten öte bir taraftar gibi düşünerek, kulübün yöneticisi gibi düşünerek hareket etmeye çalışıyorum. İki hafta oluyor işte yarın göreve seçildiğiniz süre. Ben o gün de çok güzel bir tablo görmüştüm kongrede. Büyük bir heyecan oluştu. Sayın Başkan'ın şahsıyla da ilgili bu. Dinamik bir yönetim oluştu. Hatta belki Boluspor tarihinde ilk kez yönetime giremediği için çok sayıda arkadaşımızın bir gönül kırgınlığı oldu. Ee, tabii yönetime girmek demek bir fedakarlık demek. Taşın altına elimi sokuyorum demek. Bu fedakarlığı bu kadar çok göstermek isteyen insanın olması, Boluspor'un olması bizi güzel günlerin beklediği ne gösteriyor bence. Ee, öyle bir işaret aldım. Tabii Sayın Başkan'la biz sürekli görüşüyoruz. Herhalde her gün birkaç defa görüşüyoruz. Ben kongrede e, siz yalnız yürümeyeceksiniz, asla yalnız yürümeyeceksiniz. E, kulübün borcu hepimizin borcu demiştik. Biz öyle bakıyoruz demiştik. Bu herhalde kongreden sonra da Sayın Başkan bu konuda ne kadar samimi olduğumuzu görmüştür. Ben adeta E, bir Boluspor yöneticisi gibi e, çalışmaya hazır olduğumu söylemiştim. Sayın Başkan nereye derse oraya birlikte gidiyoruz. Kimi aramamı isterse aramaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. E, güzel haberler de alıyoruz tabii. E, bunların bir kısmını başkanımız sizlerle muhakkak paylaşıyordur. Bir de mutlu olduğum bir şey var. E, uzun süredir kulüp e, istişare ile yönetilmiyor. Sayın Başkan bu konuda söz vermişti. Ben e, istişareye her zaman açık olacağım diye. Benim son yıllarda kendim de kulüp yöneticiliği yaptım ama hiç bu kadar e, gerçekten yöneticilerle paylaşarak bir sürecin götürüldüğüne ben ilk kez şahit oluyorum. Onu da söylüyorum. Sayın Başkan'a da bu konudaki tavrından dolayı da teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, İnşallah aşacağız hep birlikte. Yani aşmama gibi, başarmama gibi bir şansımız yok. Ee, hepimiz gövdemizi koyduk bu süreçte. İnşallah bakalım şu mali sorunları çözüp bir an önce takımı da kurup e, ben bu sene başarılı olacağımızı düşünüyorum.
İnşallah.
Bu arada e, eski kulüp başkanımız e, Sayın Necip Çarıkçı da kongrede bir söz vermişti.
Gönlümüzün Evet.
Herhalde o sözüne istinaden de bağış makbuzunu kesip göndermişsinizdir diye düşünüyorum.
Başkanım tabii o konuda bir temlik durumu var. Ee, yaklaşık bir buçuk, bir altı yüz civarında Recep Bey'in döviz bazında alacağı var. üç milyona yakın bir temlik var. Onun kaldırılması gerekiyor tabii ki. Yani onun e, rızasıyla temlik yazısının kaldırma talep edilmesi gerekiyor. Biz bağış makbuzumuzu her zaman kesmeye hazırız.
O zaman
Onunla alakalı eğer siz bir görüşme yaparsanız sözüne istinaden. Çünkü sizle konuşulan bir süreç.
tamam biz e, orada e, yüzlerce insanın önünde verilmiş bir söz.
Evet.
E, Necip Başkan herhalde böyle bir sözü unutmaz. Biz kendisiyle konuşuruz.
Unutmaması gerekiyor tabii ki.
Temliki kaldırmasını da özel olarak rica ederiz.
Mümkünse, çünkü şu anda kulübün e, kredi borcundan dolayı ve şahsi o temlikten dolayı para akışı durmuş vaziyette.
Ee, İnşallah bakalım lig başlayınca da taraftar da tribünlere gelmeye başlayınca şehirdeki coşkuyu e, Sayın Başkan'a ve yönetime, yönetim olarak sizlere taraftarın ne kadar güvendiğini de siz de görmüş olacaksınız. Futbolu özledik.
İnşallah.
E, artık sadece başarılı sezonları hatırlamak istiyoruz.